Merhabalar, yaklaşık bir ay kadar önce satın aldığım ve elimden geldiğince de testleri tamamlayarak sizleri bilgilendirmek istediğim Sigma Art serisinin yapı taşlarından biri olan ve aslen profesyonel sinema lensi olarak inşa edilen Sigma Art serisi 40 mm f1.4'e yakından bakıyoruz. Toplamda 12 grupta 16 elementten oluşuyor ve 9 tane de diyafram bıçağına sahip. Maksimum açıklık f1.4 iken minimum açıklık da f16 olarak belirlenmiş. En yakın odaklama mesafesi 40 cm ve maksimum büyütme oranı da 1/6,5. Filtre çapı devasa 82 mm ve boyutları da 87.8 mm'ye 155 mm. Boyutları gibi ağırlığı da oldukça fazla ve Sony E bayonet için tam 1260 gram, Panasonic L bayonet için 1295 gram ve Sigma SA montajı için de 1200 gram bir ağırlığa sahip. Yani bildiğiniz koca bir tuğla gibi ama şaka değil, gerçekten bir tuğla gibi ağır bir lens. Lensin ön camında su ve yağ itici bir kaplama bulunuyor ve aynı zamanda da lens toz ve su sıçramalarına da dayanıklı olacak şekilde tüm ek yerlerinde bulunan contalarda da korumaya alınmış. Otomatik odaklama olarak da yeni algoritmalarda güncellenmiş şekilde HSM yani hipersonik motor bulunuyor. Süngü montajı yüksek hassasiyetli olması açısından pirinçten yapılmış ve oldukça da sağlam diyebilirim. Sigma'nın Art serisi bu lensini profesyonel üst düzey sinema lensi olarak lanse etmesi pek de şaşırtıcı bir şey değil. Zira lens mekanik bir odaklama halkası ve aynı zamanda da köşeden köşeye mümkün olan en keskin görüntüyü verebilmesi için en üst düzey optik elemanlara sahip ve bu da bu lens ile düzgün ve doğru bir şekilde odaklama yapılabilmesini ve odağında her daim oldukça keskin olmasını sağlıyor. Bildiğiniz üzere sinema lensleri için köşeden köşeye de keskinliği koruması oldukça önemli. Aynı zamanda tüm optik elemanları gibi iç donanımları da tamamen sinema lensi standartlarında bulunuyor ki bunu da nefes alma testlerinde görebiliyorsunuz. Nefes alma testlerinde kameranızda nefes alma telafisi bulunmasa bile, ki bulunsa bile bu lensi kapsamıyor. Piyasada bulabileceğiniz Sony'ye ait en düşük nefes alma barındıran lenslerinden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ki lenste neredeyse hiçbir nefes alma olayını şu ana kadar göremediğimi de rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, optik elemanlarına baktığımızda tüm renk sapmalarını sınıra kadar düzeltmek için 3 adet FLD yani düşük dağılım cam elemanını ve 3 tane de SLD yani özel düşük dağılım cam elemanını barındırıyor. Sigma'nın iddiası ve tüm kullanıcıların da onayıyla maksimum diyafram açıklığında dahi had safhada keskin bir görüntü oluşuyor ve %1'den de daha az, yani neredeyse sıfır distorsiyon ile mükemmel bir optik karakteristik sergiliyor. Bunu da mesela videografi olarak düşünürseniz şu anda bu videodan da anlayabilirsiniz görerek. Mesela şu anda bu videom f1.4 ile çekiliyor. Sigma 40 mm Art'ın f1.4 yani en açık diyafram ile çekiyorum şu anda. En azından sizler için de bir gösterge olur videografi açısından. Aynı zamanda bu lens 8K'ya kadar uygun olan çözünürlüğü ve çapı da dikkate alındığında full frame ile orta format arası bir uyuma sahip olması gibi de büyük bir avantaja sahip. Sigma, Sony için olan bu modeli kullanmak için yine Sony ile lisans sözleşmesi yapmış ve bu lens tamamen E-mount özelliklerine uygun olarak hazırlanmış. Böylece de hani eskiler bilirler, Sigma'nın MC11 gibi ayrıca başka bir cihazına da ihtiyacınız bulunmuyor bu Sigma lensi kullanmak için. Tüm ayarlamaları ve lens sapma düzeltmelerini Sony kameralar otomatik olarak yapıyor. Lakin nefes telafisi bu lens ile geçersiz ki az önce bunu da söylemiştim. 40 mm olan bu lens 35 mm ve 50 mm'nin arasında gibi duruyor ve ne çok geniş ne de çok dar kalıyor. Zaten de bu odak aralığını değerli yapan ve bence sokak fotoğrafçılığı için de en uygun odak uzaklığı yapan da bu oluyor. Tabii ki bu Sigma Art 40 mm f1.4 oldukça büyük boyutu ve ağırlığı ile sokak fotoğrafçılığına benim açımdan en azından pek uygun bir lens değil. Yalnızca odak uzaklığından bahsediyorum ki bunu da zaten anlamışsınızdır. Yine de yapılamaz mı bu lensle? Ağırlığı ve oldukça dikkat çeken yapısını göze alabilirseniz neden olmasın, harika şekilde yapılabilir hem de. Şimdi ekrana bir de grafik vermek istiyorum. Bu grafik MTF grafiği, yani tam Türkçe karşılığı da modülasyon aktarım işlevi olan bu grafik optik sistemlerin performansını ölçmek için kullanılıyor ve asıl amacı kontrastlı nesneden görüntüye aktarma yeteneğinin ölçüsü oluyor. Bu ölçü aynı zamanda aktarılan kontrastın çözünürlüğünü de ölçüyor. Yani lenslerin lens çapı boyunca keskinliğini ve kontrastını göstermesi açısından oldukça önemli bir grafiktir demek istiyorum. Göreceğiniz çizgilerin düz bir doğrultuda olması önemli ve çizgi ne kadar düzse lensin görüntüleme kalitesi de o derece yüksek oluyor. Kenar göstergesi olarak da en uç taraflara, noktalara bakmalıyız. Şimdi ilk olarak Zeiss 30-55 mm f1.4'ün grafiğine bakalım. Zira standart bir lense görebileceğiniz en keskin görüntüyü Zeiss 30-55 mm f1.4 ile elde edebilirsiniz. Ki bu yüzden de lens olarak bu lensin MTF'si diğer lenslerle kıyaslama babında kullanılıyor. Zeiss 30-55 mm f1.4'ün köşe keskinliği bile grafiğe göre %60'ın üzerinde kalabiliyor. Yani %60-%70 arasında diyebiliriz, buna kalabiliyor. Az önce de söylemiş olduğum gibi en keskin lens olarak bu rakamı elde ediyor. Yani %60'lar veya 60'ların ortası dedim diye gözünüze kesinlikle az görünmesin. Standart bir lens olmasına rağmen bu lensin fiyatı şu an itibariyle Avrupa'da en ucuz 2000 Euro'ya bulunabiliyor. Ama unutmadan Zeiss 30 manuel odaklamalı bir lens.
Ayrıca Zeiss 30'un ön elemanı dönüyor ve hava koşullarına da dayanıklı bir yapısı bulunmuyor. Şimdi aynı şekilde Sigma Art serisi 40 mm f1.4'ün MTF grafiğine baktığımızda ise kenar keskinliği olarak Zeiss 30 55 mm f1.4 ile aynı olmasına rağmen genel anlamda ondan çok daha iyi ve keskin bir lens olduğu gerçeğini de görebilirsiniz. Ve elbette Zeiss'ın yarı fiyatına otomatik odaklamalı, hava koşullarına dayanıklı ve de ön elemanı dönmeyen bir lens olarak bu kaliteyi elde ediyorsunuz. Bunu da aklınızda bulundurun derim. Kontrast olarak mükemmel seviyesinde bulunan bu lens grafiğin neredeyse tamamına yakınında %90'ında üzerinde kalmayı başarıyor. Aynı zamanda neredeyse hiçbir kromatik sapması bulunmayan bu lensin kenar ayrıntısı olarak da diğer tüm lenslere kıyasla önemli ölçüde çok çok daha az bir kaybı var. Lens genel anlamda oldukça keskin ama en keskin açıklığına da f5.6'da kavuşuyor gibi görünüyor ve kenar ayrıntısı kaybı %80 gibi mükemmel bir değerin üzerinde kalıyor. F2.8'de ise kenar ayrıntısı kaybı %70 gibi yine de oldukça iyi bir seviyede bulunuyor ki onu da az önce söylemiştim, 60-70 arasında bu seviyelerin top seviyeler olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir de otofokus testimize bakalım ama elbette kameranın otofokusunun da oldukça iyi olduğunu unutmadan yine de en azından Sony A7C Mark II'nin yapay zeka destekli bu mükemmel otofokusuna Sigma Art 40 mm f1.4'ün de ne şekilde ayak uydurabildiğine bakmış olacağız. Bu arada tüm otofokus ayarlarını bu test için varsayılan olarak tutuyorum. Bilginiz olsun. Aslında oldukça ayak uyduruyor ama yine de lensin aslen aynasız kameraların odak sistemi için dizayn edildiğini söyleyebilirim, fark edebiliyorsunuz. Neyse, şimdi bir de nefes alma testlerine bakalım. Gördüğünüz üzere nefes alma testlerinde de neredeyse hiç nefes alma bulunmuyor. Bir de çektiğim birkaç fotoğraftan keskinlik testlerine bakalım isterseniz.
Sonuca gelirsek öncelikle eksilerinden başlayarak anlatmak istiyorum. Bu lens oldukça ağır bir lens. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve aynı zamanda da A7C ve A7C Mark II gibi Sony kameralarının özellikle rangefinder modellerinin küçük yapısına bu lensin pek uymadığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Zira bu lens takılıyken kamera elinize oldukça yoracaktır ki tek elle çekim yapmak da neredeyse imkansız hale geliyor. Genelde kanalımı takip edenlerin bileceği üzere 35-40 milimetrelik modelleri sokak fotoğrafçılığı için ben uygun bulurum. Hadi bunu maksimum 45 milimetreye yuvarlayabilirsiniz. Bu bağlamda bu 40 mm f1.4 lens ile sokak fotoğrafçılığı yapmak kanımca oldukça zor hale geliyor. Zira ağırlığı dışında oldukça da dikkat çekici ve büyük bir lens. Az önce de söylemiş olduğum gibi yapılabilir. O size bağlı. Bunun dışında otomatik odaklama sistemi özellikle Sony'nin yeni nesil yapay zeka destekli otomatik odaklaması için biraz zayıf kalıyor. Yani lensin otomatik odak sisteminin az önce de belirtmiş olduğum gibi aslında aynasız kameralar için tasarlandığını belirtsem sanırım yanlış olmazdı. Ama yine de otomatik odaklama performansından ben memnun kaldım demek istiyorum. Yani yapacağınız sinematik çekimlerde herhangi bir problem çıkartacağını düşünmüyorum. Bunun dışında tripod bağlantısı da bu lenste problem. Zira oldukça ağır olduğundan kameranın süngüsü zarar görebilir. Ama bu lensin herhangi bir tripod bağlantısı bulunmaması da bence en büyük diğer bir eksisi. Bu yüzden bu lensi satın alacaksanız mutlaka bir tripod bağlantısı da satın almalısınız ve bu tripod bağlantısı da diğer telezoom lenslerin tripod bağlantılarının neredeyse iki katı fiyata satılıyor. Maalesef ki satıcılar da pahalı lenslerin bağlantısını daha pahalı rakamlara satarak bir anlamda fırsatçılık yapıyorlar. Ben şu şekilde Sigma Art 40mm f1.4 için özel olarak dizayn edilmiş olan bir tripod bağlantısı satın alarak bu problemi çözdüm. İsterseniz sizler de satın alabilirsiniz. Ben bunu AliExpress'ten satın aldım. Bir diğer eksi ise oldukça kaliteli görünen malzemesinden geliyor ki bu malzeme kalitesi üzerinde ciddi anlamda parmak izi bırakabiliyor. Hani piyano bilek derler ya, o misal parlak bir siyah malzeme kullanılmış bazı yerlerinde. Yine de bu eksi kişiden kişiye göre değişebilir demek istiyorum. Bu lensi eğer kamera üzerindeki dahili mikrofon ile kullanarak çekim yapacaksanız bir diğer eksisi daha ortaya çıkıyor. Otofokus motoru biraz gürültü yapıyor. Harici mikrofon ile kayıtlarda sorun yok ama dahili kamera mikrofonu ile kayıtlarda sinir bozucu hale gelebilir. Buna da dikkat etmenizde yarar var. Şimdi bir de diğer taraftan, yani artı tarafından bakalım isterseniz bu lense. Bir kere bu lens Sigma'nın Art serisinin açık ara en mükemmel lensi konumunda. Bunu açıkça söylüyorum ki Art serisinin en mükemmel lensi konumunda. En yakın odak uzaklığı olarak 35 mm f1.4 ya da 50 mm f1.4 ile kıyaslanamayacak bir kalitede bulunuyor. Tek kelimeyle muhteşem olan %1'in altındaki kromatik sapmadan bahsettim zaten ve bu lensteki mikro kontrasta da gelmek istiyorum.
Diğer lensler gibi sonradan posta ayarları oynamanıza dahi ihtiyaç duymadan direkt gerçekten benim de çok beğenmiş olduğum şekilde harika bir kontrast ve renk skalası ile fotoğraf ya da videolar çekmenize olanak veriyor. Size kontrastın ne kadar mükemmel olduğundan şöyle bahsedeyim. Sigma'nın diğer Art serisi lensleri de olsa genelde post prodüksiyonda kontrastı 1.15'e çekilen ya da çektiğimiz diyebilirim yerlerde bu lenste sonradan kontrasta dokunmaya dahi gerek kalmıyor. O derece yani. Şu anda mesela ben bu görüntüyü, bu videoyu da aynı zamanda demek istiyorum. Şey olarak çekiyorum. Log formatında çekmiyorum. Standart olarak portre modunda çekiyorum. Siz de bu lensten şu anda da anlayabilirsiniz kontrastın ne kadar mükemmel olduğunu bir örnek olarak. Ayrıca objektifte kullanılan merceklerin de kalitesiyle köşeden köşeye oldukça keskin görüntüler elde edebiliyor. Bu keskinliği sayesinde de bu lens ile mükemmel derecede astrofotoğrafçılık yapabilirsiniz. Bakın gerçekten astrofotoğrafçılık için mükemmel diyebilirim. Portre ve mimari çekimler için de ortalama olarak odak uzaklığına göre düşündüğünüzde en üst kaliteyi alabileceğiniz bir model diyebilirim. Portre çekimlerindeki bokehlerin kalitesi de oldukça yumuşak ve pürüzsüz. Çekilen fotoğrafı gören her gerçek fotoğrafçı o fotoğrafın profesyonel bir lensle çekildiğini rahatlıkla anlayacaktır. Lakin az önce eksilerinde söylemedim ama burada da kendinize şu soruyu sormalısınız. Bu dünyada bulabileceğim köşeden köşeye en keskin ve en iyi optik kaliteye sahip lenslerden birini satın alarak Türkiye fiyatı ile yaklaşık olarak 50.000 diyelim, 50.000'in üzerinde, 50.000 liranın üzerindeki bir fiyatı bu lense vermeli miyim? İşte olayın özü de burada yatıyor. Eğer profesyonelseniz zaten bu lensi biliyorsunuz demektir ve imkanı olan profesyonellerin de belki de bu lens elinin altında bulunuyordur diye düşünüyorum. Profesyonel değilseniz de az önce de belirtmiş olduğum şekilde eksilerini de düşünerek imkanınız varsa, bakın burası önemli zira gerçekten pahalı bir lens, alın ve ömür boyu elinizin altında bu hazineyi saklayın derim. Aksi takdirde daha ufak bir 40 mm düşünüyorsanız da mesela ufak yapısı ve performansıyla benim de çok beğenmiş olduğum Sony 40 mm f2.5G modelini satın alabilirsiniz. Özellikle Sony a7C ve a7C Mark II kullanıcısı iseniz Sony'nin bu 40 mm f2.5G ile Leica Q3'ten daha kaliteli bir kamera elde etmiş olursunuz. Neyse, konumuza dönelim. Elbette bu lens başka diyorum ve sizler de eğer ben gibi takıntılıysanız böylesine gerçek bir mücevhere sahip olmak isteyebilirsiniz. Ben satın aldığıma bir gün bile pişman olmadım demek istiyorum. Hatta yine olsa yine satın alırım dermişim. Yine de aklınıza takılan yerler varsa yorumlar bölümünden benimle irtibat kurabilir ve sorularınızı sorabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için de abone olabilir ve beğeni bırakarak yine yorum yazabilirsiniz demek istiyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Çok hızlı sonlandırdım, farkındayım. Çünkü şuradan görüyorum. Hafıza kartı, SD kartımda yer kalmadı. Bitmek üzere, kapandı kapanacak. O yüzden biraz acele ettim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.